Bugün okulun ilk günü, heyecanlı mısın? Biraz. Sen tam bir geri zekasın.
otuz bir. Ben böyle işini.
Lan durun Allah Allah, sabahtan beri. Neyse arkadaşlar, ben Sovyetler Hoca, zaten geçen seneden tanırsınız.
Adama bak lan, direkt derse girdi. Aynen kardeşim.
Direkt konuya geleceğim. Tarih hocası olduğum için Osmanlı'yı anlatacağım. Osmanlı İmparatorluğu Bilecik'te bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur ve dünyanın en güçlü devleti haline gelmiştir. Kurucusu ise Osman Bey'dir. Hemen ardından ise yani böyle olur. Dülülülü, hadi zil çal. Ders komikti değil mi? Aynen lan. Neyse içeri gidiyorum. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.